Arkadaşlar, sevgililer günü yani balonları yaptık.
Evet. Evet arkadaşlar. Sessiz konuşuyoruz. Orayı hazırlıyoruz. Masamızın üzerine örtümüzü koyduk arkadaşlar. Bakın burada balonlar yaptık.
Evet arkadaşlar.
Kalp uçan balonlardan. Hatta bu balonları şöyle aşağıdan bir yerden mi şey etsek birazcık?
Tadam. Anne.
Bir kenardan.
Ne yaptın?
Yukarıdan mı dursun? Tamam neyse yap. Evet tam oldular.
Olmadı. Çok öndeler.
Oldu. Olsun sorun değil.
Anne.
Şimdi hadi hazırlık yapalım. Buraya tabaklarımızı koyalım. Sen şuradan şöyle tut istiyorsan. Bir tane ben de hazırlayayım.
Evet.
Hemen tabakları koyacağım.
Çarpamıyorum.
Şu hediyemizi de böyle koyacağız.
Arkadaşlar bakın.
Bunu koymayacağız tabii. Bu bir bana verdikleri hediye bayan parfüm. Şöyle güzelce çekiyoruz arkadaşlar. Şunlar çok hoş oldu ya. Konfeti de patlatalım tamam mı? Kalpli konfeti. Yok o yukarıda, sen alamazsın, ben alayım. Arkadaşlar bu şekilde hazırladık bugün.
Arkadaşlar pasta geliyor. Pasta geliyor. Hepsini ağzıma yiyeceğim.
Evet pastayı da geçeceğiz. Ama bu sefer mum koymayacağız. Onu vazgeçtik biz.
Evet.
Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar pastamız. Ben istersen ağır değil mi?
Hayır.
Evet ortaya koy istersen kızım.
Evet ben yapamıyorum ama anneciğim bu ağır.
Şu ortaya koy. Ben yapayım. Al tut sen bunu.
Arkadaşlar pastamız.
Şu şekilde koyalım. Arkadaşlar pastamız bu şekilde oldu. Biz geçen yaptığımız şeyi göstermemiştik. Bunu sadece donduktan sonra üzerine koyacağım demiştim. O şekilde yaptım.
Yapayım mı ortaya?
Arkadaşlar en güzelini yaptık.
Ortaya düz şekilde batır. Yamuk oldu galiba.
Anneciğim sen tutabilirsin.
Ya tam güzel oldu.
Anneciğim de burada.
Şöyle. Evet. Hadi bakalım sen oraya.
Ben babayı çağırıyorum.
Bekle. Ay çalma. Dur da.
Anneciğim.
Unuttum.
Çek sen çek.
Arkadaşlar babayı çağıracağız. Baba gelirken hemen konfeti patlatabilir misin?
Ben çağırırım.
Ya da sen buradan böyle çek.
Ben patlatırım.
Aşkım ben buradan gelince sen yapalım.
Ben patlatabilirim ya. Geçen de patlattım ya. O yüzden korktum.
Tamam. O buradan yap o zaman o tarafa doğru.
Tamam.
Tamam mı? Baba geleceği zaman.
Babayı çağır Talha.
Babayı çağıracağız arkadaşlar. Hazırladık biz. Hediye paketimi ben kendi aldığımı koydum. Alara ben sonra vereceğim diyor ama onu da gösterseydik aslında aşkım.
YouTube'da göstereceğim işte.
Tamam. Hadi bakalım babası.
Baba gel.
Bir sürprizimiz var sana.
Hiç.
Gel oradan gel. Oradan gelin.
Tadam!
Çat, çat down.
<laughs> Çantam olmadı.
Kalmadı.
Arkadaşlar çantam olmadı bu sefer.
Kız bana doğru tutuyor.
Arkadaşlar.
Ama duvara yaptın.
Yaptım. Patlıyordu lan.
Tam tersine yaptım arkadaşlar.
Arkada kız.
Evet, yanlış yaptın.
Arkada kız değiyordu, ucuna patlıyordu.
Babişko'ya özel pasta yaptık babası.
Evet.
Kalp, seni çok seviyoruz ya. Kalp pastası yaptık. <laughs> Nasıl olmuş?
Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş mu? Hepimiz babanın yanına dolduk arkadaşlar. <laughs> Tala bak ne güzel oldu.
Bitiyor.
Bak yukarıda neler var kocacığım.
Evet.
Anne yukarı penceresine.
Senin için. Evet, sen oraya tuttun zaten onu.
Yapamamışım. Altta şey tam orta tarafından dolayı.
Uçan balonlar hazırladık senin için kocacığım.
Evet.
<laughs> Gerçek diyorum bak. Ama bayağı oldu. Sürdü Alara.
Bitmiyor ama.
Arkadaşlar bitmiyor.
Hadi bir tane, eins, zwei, drei, dann sevgililer günün kutlu olsun.
Hapşın teyze.
Eins, zwei, drei. Sevgililer günün kutlu olsun babası.
Güle güle kutlu olsun.
<laughs> Hadi biz başlayalım yemeğe. Hadi kes bakalım.
Arkadaşlar.
Oha.
Diğer taraftan. Şuradan kes kızım. Diğer taraftan. Şöyle tut.
Bir taraftan
Bence de diğer taraftan kes.
yandan keseyim. Arkadaşlar çok güzel.
İçi de inşallah güzeldir.
İçini görmedim ben. Bir içine bakayım.
Lezzetine de bakacağız şimdi bakalım.
İçinde çikolata var.
Ortadan mı bir daha?
Yok, kenardan küçük kes artık. Şöyle yiyeceğimiz şekilde.
Evet.
Mesela şu kadar bir tane keselim. Ay, ay düşürdüm.
Aa.
Evet. Ama sen şunu bir tut.
İçine girmiş.
Pastanın içine bakın.
İçine girmiş.
Çok lezzetli gözüküyor.
Ah.
Bunu afiyetle yiyeceğiz şimdi.
Ah.
Size de afiyet olsun.
Evet.
<laughs> Sevdin mi Talha?
Hı hı.
Afiyet. <laughs> Yemeğini gösteriyorum arkadaşlara.
Çok güzelmiş arkadaşlar. Elinize sağlık.
Arkadaşlar evet, elinize sağlık. <laughs> Çok güzelmiş arkadaşlar, elinize sağlık diyor. Afiyet olsun balım benim. Pastanın içi. İçi de böyle gözüküyor arkadaşlar. O gün gösteremedik.
Şimdi ben görmedim.
Evet, içini göremedik çünkü biz yaptık, ben biliyorduk böyle olacağını da. Üzerine de simler attık. Sen sevdin mi aşkım?
Bence de.
Güzel dışı arkadaşlar.
<laughs> Alaran üst tarafı çok güzel arkadaşlar. Özene bözene giymiş.
Oraya en son bırak.
Çaya bakın. <laughs> Çaya bakın.
<laughs> Hadi afiyet olsun size. Hediyeyi.
Birinci hediye.
Arkadaşlar nihayet babasının hediyesini şimdi veriyor.
Birinci hediyem bu.
Kalpli çikolata. Benden kalpli pasta sana, benim kızımdan da kalpli çikolata babası.
Çilekli.
Bu benim yemek yok ama böyle Ferhat.
Bu da babaya.
O da baba ya.
Hepsini babaya aldık.
<laughs> Sana almadık mı?
<laughs> Sen sevgilisin, sen büyüyünce olacak sana.
<laughs>
Ya sen bana bir tane kocacık aldı, bir tane parfüm.
Seni yerim ben. Babişkomuzun hediye açma zamanı.
Nerede?
Mercedes geldi babişko.
Mercedes
3 3.
Üçü de değişik babası.
ben.
Hangisi olduğunu benim kızım karar veremedi. Üçünü de birden alacağım babaya dedi. Burada Armani geldi benim
Benim arabam gelmiş.
Evet.
babişkomuza.
En güzeli ortadaki bir de mavi olan.
Onu ben aldım işte.
Çikolata gelmişti arkadaşlar.
Onu da ben aldım.
Neyi?
Bakın bu da bana geldi.
Hayır öyle diyemem.
Açayım isteyeyim, şöyle göstereyim.
Sen bakma.
Onu aldım.
Ben aldım bunu ikisini.
Ellerim hep şey oldu arkadaşlar ya.
Sen ne aldın? Bilmiyorum ki ben bir şey alamadım.
Pasta yaptığım gün alerji mi yaptım?
Param olmadığı için.
Ne yaptım bilmiyorum.
Ne alayım param olmazsa?
Bakın. Bu da Armani.
Ah aldıydım evet. Bir tane param olduğu zaman alayım.
Bunu da koyalım. Benim kızıma da küçük parfüm geldi. Sen de parfümünü gösterecek misin?
Ha tamam.
Benim kızımın parfümü. Ay pastaya gidiyordu parfüm.
Tamam. Yok ya diyemeyeceğim ya.
Evet.
Tıbbı alamadım.
Talha'nınki da orada. Bunlar da Mercedes parfüm.
Baba da bana turşu parfüm almış. Turşu kokuyor.
O nasıl açılıyor?
Arkadaşlar burada gülüm gelmiş. Çok güzel bir gül. Oğluşumdan mı babadan mı şimdi bu karar veremedim. <laughs> Kimden bu?
Baba şıktan.
Babacıktan mı geldi?
Ne bu?
Evet.
Ve burada arkadaşlar bir de çok güzel orkidem
Ay. Açamıyorum.
Ama şöyle.
geldi.
Şuna bir yer verebilir miyim? Oo, babacık için ben size.
Oğluş, ne yapıyorsun sen, balonlarla mı oynuyorsun?
Arkadaşlar kaçın. Bakın arkadaşlar.
Alara senin konfetiler orada kaldı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar perdenin arasına kadar girmiş.
Arkadaşlar bakın.
Bakıyoruz bakalım.
Arkadaşlar sakın yemedim demeyin, bu ikinci benim.
Evet arkadaşlar Alara çok beğendi. Gerçekten ikinci pastası ama pasta da gerçekten harika gözüküyormuş ya. Tadı da çok lezzetli olmuş değil mi oğlum?
Arkadaşlar ben bir şey gördüm. Tam benlik bir şey.
Ama sadece arkadaşlar ben şu şeker hamurunu çok sevmediğim için o yüzden onu yemiyorum ama pastalarda yapmak isteyince de severek yapıyorum böyle üzerlerine. Artık yemeğe gelince de orasını yemeyeyim canım.
Evet.
Arkadaşlar.
Değil mi?
Ah.
Evet bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Yetişemiyor musun? Dur ben vereyim sana.
Bir şey göstereceğim unuttum.
Vız. Vız.
Ya.
<laughs>
Bakın arkadaşlar.
Bakıyoruz.
Uçuyor duruyor.
Uçuyor duruyor.
Uçuyor duruyor.
Uçuyor duruyor.
<laughs>
Oo arkadaşlar kaçırdım. Bakın.
Evet. Biz ne yapalım şimdi Alara? Bu pastamız bayağı bir çok oldu. Bunu yiyemeyeceğimiz için birazcık da keselim. Bir komşumuza da verelim. Onlara da bir sürpriz yapalım, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Ama biz daha güzelce bir daha günümüzü geçiririz. Eğleniriz.
Bu da.
Tamam mı? Arkadaşlara şimdilik bay bay yaparım. Ne diyoruz arkadaşlar Alara?
Evet.
Bütün sevgililer gününüz, herkesin için sevgililer günü kutlu olsun diyelim arkadaşlara.
Man auch.
Evet, onlara gideceğiz şimdi biz. Herkesin sevgililer günü kutlu olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Evet.
Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Evet. Bakın. Bakın.
Hoşça kalın. Aa, uçuracağım zannettim.
Bakın.
<laughs>
3, 2, 3, 2, 1.
Bir. Bir. Hadi neyse, abla artık uçurmuyor diyecektim. Uçurdu. İş işten geçti. Artık arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Hepinizi sevgililer günü tekrar kutlu olsun arkadaşlar.
Like ve abone
Görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.